Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim Bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmışsa Çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi Serhaddim var Ulusun korkma Nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin Tek dişi kalmış canavar Arkadaş Yurdun alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni Dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana Vadettiği günler hakkın Kim bilir Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı! Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı! Sen şehid oğlusun, incitme yazıktır atanı! Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı! Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şu heda Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namah remeli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok iz mihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.